Bugün sizlere el yapımı bir metal dedektörü tanıtacağız. İlk önce parçalarından başlayalım. Şu görmüş olduğunuz arama bobinimiz. Burada beslememiz var, 9 volt. 9 veya 12 voltla besleyebiliyoruz. Esas anakart devremiz bu kutunun içerisine yerleştirdik. Açma kapama butonumuz ve frekans ayarı. Bu devremiz, şöyle kutuyu açarak gösterelim. İçerisinde bobine yaklaştığını bizlere haber veren bir adet hoparlörümüz var. Ve frekans ayarı yapmaya yarayan bir bobinimiz sabit plaket üzerinde. Yine bir tane de potansiyometremiz var hassas ayar için. Şimdi burada <clears throat> iki tane bobin görüyoruz. Bir dışarıya çıkarılmış arama bobini. Bir de içeride bu bobini eşitlemek için, frekansları eşitlemek için ayar bobini var. İki bobinin normalde frekansları birbirine eşit ise hoparlörden hiçbir ses duyulmayacaktır. Fakat bir metale rast geldiğinde bobinimiz aradaki fark bozulduğundan çıkışa ses olarak yansıyacaktır. Kutuyu kapatıp denemeye başlayabiliriz. Şimdi anahtardan normal elektriğimizi verdik. Sabit bobinimiz normalde hiçbir ses çıkartmaması lazım, frekans bozmadığı için. Frekanslar eşit olduğu için. Şimdi bu herhangi bir metal bir yüzeye yaklaştırdığımızda fark sinyalini ses olarak algılayacağız. Biraz daha yaklaştır da sesi duyulur. <laughs> Bobinimize de görelim bobinimizi. Metal dedektörler en basitinden bu prensibine göre çalışıyor.